Seçime ne gerek var arkadaş ya?
Var mı gerek yok mu?
Gerek yok arkadaş.
Niye?
Ya niye? Ha? Bir seçim olsa gene biliyor musun? Türkiye'ye gene ne kadardan fazla şey geri atar. Yani olan bize oluyor yani başkasına olmuyor.
Mu- Neden?
Seçim olmalı. Yani ekonomik kriz var zaten.
Evet.
Millet geçim sıkıntısında bir yenilenmesi lazım.
Evet.
Yani o zamanki adaylara göre değişiyor.
Evet.
Bir bakmak lazım yani yeni adayların öne geçmesi lazım.
Peki CHP'de aday süreci başladı. E, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu adı konuşuluyor. Sizce hangisi daha iyi olur CHP için?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Ekrem İmamoğlu?
Ekrem İmamoğlu değil de Mansur Yavaş ortada yani en azından e, halkla iç içe olduğundan dolayı.
Türkiye erken seçim olmalı abi. Ekonomi sıkıntı var. Ee, bir sıkıntı bile piyasada dolaşır. Vallahi Cumhurbaşkanı kimi görmek isterim? A- Adaletli ve adil bir adam görmek isterim.
Seçim bittiği gün her şey unutuluyor. Yani bugün vatandaşların durumlarını görüyorsunuz ortalıkta. Hep perişanlık. Adam bugün bir şeye giremiyor ya, bir pazar yerine inemiyor. Yani bu nasıl olacak? Bak ben emekliyim, 27 senede emekliyim. Vallahi aldığım gün bitiyor. Verdiği 2500 lira bana fark vermiş. Ben 2500 lirayla ha ben şimdi bak Ümre'ye gideceğim. Bir bir bilet parası, bir pul parası, pul harç pulu alınıyor. O bile onu bak 1400'e ben bir pul parasını veriyorum. Nasıl oluyor bu vatandaşlık böyle midir? Bir milletvekili aldığını 15 kişi 20 kişinin parasını bir milletvekili alıyor. Ne yapıyor ki? 14 kişi Urfa'da şimdi gidip de bir iş yaptıkları yok ki. Hani bu mudur vatandaşa, bu mu zulümler üstüne yüklenmek?
Ekrem İmamoğlu mu Mansur Yavaş mı?
Vallahi Ma- Mansur Yavaş'ı ben, ben tercih ederim.
İstiyorum ki İm- şey, İmamoğlu daha iyi.
Evet.
Ekrem İmamoğlu daha iyi. Mansur Yavaş da iyi. Mansur Yavaş da iyi.
Evet.
O da iyi, o da iyi. Hakkımızda hangisi hayırlıysa o olsun.
Sizin için şu an se- seçim mi öncelikli, ekonomi mi öncelikli?
Ekonomi daha iyi.
Erken seçim istemiyorum.
Niye?
Yazıktır o memlekete yazık. Ne erken seçimi ne
İstemiyoruz.
Niye?
Evet. Kim seçime girecek?
Kimin elinde? Seçim bunlara boş. Dayı bırakırım bunlara.
Bırakmaz mı?
Öldürürüm bunlara. Üç sene elinde seçim.
Evet.
Halk Partisi seçim seçim. Kim dinliyor Halk Partisi? Siz dinlemiyor.
Düzeltmezler. Ne muhalefet düzeltirler, ne e, ana parti de düzeltirler. Hiç kimse düzeltmezler ekonomiyi. Gelen vurur giden vurur. Ben sana bunu açıkça söyleyeyim.
Hakkı var yani. Her dört yıl birde seçim oluyor. E bunlar işte kendi kendilerine avaliler diyor. Seçim seçim seçim. Desin bakalım seçim olur mu? Sen.